Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hayırlı cumanız hayırlı olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Kezledim durdum. Ha şimdi oğlanla kavga ediyoruz burada. Geçen çubuk dikiyorum. Ha bu gördüğünüz çubuk bak işaretli. Ha bu dümdüzüdü. Bu niye eğrildi? Buna biz şey dedik. Dedi ki anne dedi. Dedi, ha domates dedi, ha bu kadar çıkmaz. Benim bana.
He.
Ben de dedim ona ki oradan yukarı fazla bile çıkacak. Ha mesela ha bunu ha geçmez.
Çubuğun boyunu geçmez dedi.
Ben dedim ki geçer. İyi bak ki nesini? Dedim ne bileyim ben nesini? Diyor ki diyor geçerse ben sigarayı bırakacağım. Sen de bana diye alacaksın diye 9 paket mi dedim bak.
10.
10 paket mi?
Geçmezse.
Geçmezse ey Allah'ım. Sen zararı çıkaracaksın tatile. İnşallah.
Ama bak yakınlaştırayım da bak şimdi.
İnşallah.
Bakın şu çubuk dur. Bakın işaretlenmiş. Poşet bağlanmış çubuğa bakın şu poşet aha. Çubuk eğrildi. Bu işte bir şey var.
Diyorum ki eğrildi bu diyor.
<laughs>
Niye eğrildi? Diyor ki sigara bırakmam istemiydi.
Çubuk. <laughs>
Dedim kafanı keserim seni.
Bakın çubuk eğrildi. Aha. Dur. Aha. Bu işte bir şey var.
Ne var var çok güzel bir şey, iyi bir şey. Bu işte bir şey var. Gelin çubuk dikelim arkadaşlar. Yağmur da bir güzel yağdı ki.
Mahsur kaldım burada.
Niye yağdı? Yaktım sobayı. Oh.
İnşallah yağmaz yine de.
Bir video çektik biz. Bizim oğlan sildi. Silindi yani. Sildi derken silindi.
Aynı bu videoyu diktik, çektik. Şu dikilen çubuklar var ya, onları diğer videoda çektim ama benim hatam. Eski çekmiş olduğum videoları galeriden silmediğim için hafızası dolmuş, videoyu kaydetmedi telefon. Şu an tekrar aynı videoyu çekiyor.
Bu video işi de zor kardeş.
Ya hava iyi olsa,
Vallahi zor, billahi zor ya.
siz az önce yağan yağmuru görseniz var ya.
Gerçekten zor. Ha bunlar abi.
Abi salatalıklara baksana, fidanları. Bunlar da domates fidanlar.
Zor derken şey ne güzeldi. Ya bir şey olacak da yani bir siz de bekliyorsunuz. Bir üretim olacak. <laughs> Üretim midir nedir? <laughs> Artık konuşamadım, Allah seni yazsın.
Bak hep çiçek açtı domatesi. Neye gidiyor? Onların eşkinlerini de kırdıydın, gösterdiydin. Orada bir yere diktiydin.
Nereye çıktı bunu?
Küçük, çok küçük bir şey.
Nereye çıktım ama nereye?
Ama rahat dikiliyor da çubuk.
Islattıydım bunları da. He, rahat değil.
Islatmana gerek yok. Yağmur yağdı zaten.
Ha o yağmurdan altı girmez mi la? Geliyor uşak.
Diyor bana ki datli çubuklarım güzel mi? Çubuk da çubuk yani. Bunun güzeli çirkini olur mu?
Ya tabii olmaz. Soğudum çınımı.
Ne benden değerli mi?
Ha bir elini abini bir zahmet tut. Bir uzat bana bir işe yarar.
Hı.
Ne? Buna bağlanacak mı? Havalar açsın. Kurban olduğumun Allah. 3 gün güneş, 4. günü yağmur. Bu sene böyle. Bunlar şimdi dipleri dolacak. Bağlanacak. Abi benim şuna domates onları çekeceğim de hava açsın da ne diyeceğim bunları?
Neyi?
Onlar çeri domates inç.
O şeyde.
Ha buna kendiliğinden diktiler.
Şu değişik bir domates bakın. Şu. Bu çeri domates.
Ah. İnşallah yeter açım bunlar.
Kaç tane yaptırdı?
İyi, 50 tane dedim bunu ama. Canım kabakta tutanlara bakın. Ne?
Ha bu kayısı da iyi var ha.
Çok hep meyve bu sene yok ki ne demek. Öyle bu seneki meyveler yok. Bu sene değil meyveler pahalı. Pahalanacakmış. Çok iyiler bunlar meyveyi. Çatlayacakmış. Yer misiniz meyve?
Aklıma gelirse yerim.
Ne yedin aşağı kadar?
Kavun, karpuz.
O meyve değil.
Niye? Sebze mi kavun karpuz?
Ya o ayrı. Böyle elma.
Ya illa elma yemek zorunda mıyım? Sonuçta meyve yiyorum da. Şeftali, çilek, kiraz, mandalina, armut. Elma ile pek aram yoktur. Portakalı da hasta olunca yerim. Beni zinde tutsun diye.
Islatmasaydım ha bunları ya. İşte kendi çokuna. Gerçi.
Dedi bana yeter mi diye ama yetmeyecek bunlar.
Vedat abi bak. Vedat abi. Senin sorduğun ağaç. O koskocaman yapraklı ağaç ne ağacı dedin ya abi bak. Bu muz ağacı. Yaprakları kocaman ama gel gör ki muzlarının büyüklüğüne bak. Küçücük. Trabzon'da herhalde ilk muz yetiştiren. <laughs>
Bu olmaz yetiştirmesi de kaldı. Böyle şey yaparım bunlar. Bakın muz olmaz ki yetiştirmesi. Ha öyle süslü işte.
Süslük.
Olmaz ki. İnşallah ama büyük olanlara küçük kalıyor hava var. Yetecek mi ki?
<coughs> Yeter ya.
Ha yoksa git bir doktora da.
Islandım diye öksürdüm.
Islandın diye diye. Öksürürsün yani.
Ben de her zaman var.
Git.
Anne, bir yıl içerisinde 20 kez akciğer filmi çektiren tek insanım. En son kapacağım o şeyden hastalık. Makineden.
E niye fayda olmuyor onu tam
Ama o da zararlı.
Girme ona girme. Ha bu nedir bilemeyecek bir şey.
Hepsinde radyasyon var onların.
Girme o zaman.
He?
Girme.
Senin yüzünden çok girdim.
Allah korusun.
Yani bir insanın ömrü hayatında çekileceği röntgeni ben bir yılda çekiliyorum.
Ha buraya bak bunların şeylerinde. Ha.
Kır.
Kırılı ya. Geçen de gene aynı abiyle bunlar ufacık.
<clears throat> İki ona ufağa bak, orada ufak var ya. Heh.
Öyle yapacağız işte.
8, 10, 12, 13.
Tabii. Ne? Var oğlum var.
30, 30 tane daha.
30 tane daha da. Ha onlar yetecek mi sana?
Yetmez, orada 30 tane yok. Yeter dedim ama. Orada taş çatlasın 15 tane, 14-15 tane var.
Nerede?
Orada.
Hani?
Arkamda.
Havaya tüplenenler.
Onlarla beraber.
Derim ona yetmedi. Gene yaptı. Ha bu da sonra alacağım hani ya dedim.
Narın yine çiçek açtı.
Aman o. Ha bu sırayı çekeyim bakayım kaç tane olacak. Şimdi bakayım. Hava açtım, mecbur bağlayacağım bunlar. Bakayım bunlar. Kaç o yana biberler içinden. Oy, bu bahçe işleri herkese kolay gelir. Kim dedi mezarlığa gittim de. Gel ki. Ha, Murat'ın karısı var da iş. Öldü. Dedi Ayşe abla Allah sana kuvvet versin. Direkt işte şey. Ne onun adı? Tarladan aldım da. Ucuz ucuz verin. Yani ucuz şey yapın. Bak köylü çalışıydı. İnan 800 metre yere di. Birinin kız kardeşimin dedi. Yerine gittim dedi. 800 metre yer dedi ki hem de 4 kişi yaptık. 2 gün uyuyamadım diye. Kolay mı? Bunlar da hep hizmet arayla. Kaçtı?
Ha bunu da bari ben sokayım.
Dur dur eklemi yerinden kırılır. <laughs> Bak bostan bitti dibine. Kaç tane kaldı oğlum hapsırayla bir tikebilsek. Büyük.
Orada var 13-14 tane.
Yalan derim buna ki oğlum yetmedi. Yap gene bana 12-13 tane daha. Biraz de dolacak.
Ha gayret.
He? Neyse havasını açayım mı? Tamam. Dibini kalsın sonra. Değil mi?
Dik hepsini sanki bir şey geldi orada.
Bunlar da çok uzun. Sen ağrıyor.
Ha?
Bunlar da çok uzun. Geldim kızım geldim. Çok uzun lan o.
Bu sene incir bol olur ha.
Geçen sene hep çürüdü.
Bu sene bol olur.
Kurtlandı. Bir şey yapmadığımları ki böyle bir çapta. Kimi iyi, kimi ufak. Ne kadar verdi? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 14 açık. 15'te gitsin.
Tamam onları da koy.
Çok büyük onlar ya. Bak. Kıracağım onları. Ha.
Senin domateslerin uzay ya daha iyi de.
Büyük, çok da büyük o.
Olsun.
Ha, ufak olmaz. Bizimki çıkar yukarı. Bay bay. İle yakından çekeceğim beni. Mübarek uşak. Sen ne şimdi? Buradan Dilekçiğime de yarına ne? Çarşamba gün çıkacağım dedi Ayşe. Buradan ona selam olsun. Dün konuştum onunla.
Nuran abla aradı mı seni?
Yok. Aramadı beni. Ne zaman oldu? Ne zaman verdim numara?
Numarayı verdim. Aldı. 2-3 gün, 3-4 gün olmuştur.
Buraya mı geliyor?
Ayın 30'unda dedi gelecek.
Bugün ayın kaç? 30'u.
29.
30'u değil, ben 30 bilirim.
30 mu?
30.
Geldi ilk gün gelmez ya senin yanına.
Benim yanıma hemen bilmiyorum ben. Onun da kendine göre adamları var, akrabaları var.
Yani.
Onun için. Gelini görmeye gelir. Anası vardır. Yaşlı mıydı? Kaç yaşındadır?
Ne bileyim anne.
Vallahi takipçilerimiz de hiç bilmiyoruz yaşlarını, genç midir?
Bunlar daha bastıracağım. Gelen buyursun gelsin, başımın üstünde yeri var. Geçen bir Fatma gel dedi buraya, uğrayacağım dedi sana dedi. Belki de numarası bendeydi. Numaralar arasına karıştı. Arayacağım bunu kimdir bilmiyorum. Kaydetmeyi de bilmiyorum. Arayırlar. Beceremiyorum. Çocuklara da unutuyorum demeyi. Numarada hangisi oldu da belli olmaz işte. Arayamayırım. Ha bunlar da sikeyim iki tane. Bir tane hava sırayı doldur da yapısın. Bunlar daha küçük. Bunlar o kadar önemli değil. Büyük olanlar bunlardı. Çok o kadar işlerim var ki inanır mısınız? O kadar işlerim var ki. Yağmur yağdı, abi yağdı dedim. Nemli nemli dikelim onları. Bağlanacak da buna domates işi de zor. Eşkinleri kırılacak. Öyle. İnşallah olurken de geçen seneki domatestendir. Gösterdik bunlar da geçen seneki. Geçen seneki domatestendir. İnşallah olurken de gösteririz. Biberlerimizde çiçek var bu arada. Pardon, iki tane daha mı? Üç tane daha mı? Üç tane daha. Ha buna baksana.
<laughs>
Fasulye çubuğu.
Bana bak.
Ha.
İddiaya girdim ya seninle onun boyunu geçerse bırakacağım diye.
Evet.
Elindekini geçerse
Hadi bak, ben de senden iddiaya gireceğim. Tamam mı? Sen kaybedeceksin, ona eminim de. Ama şuna benim boyum yetmez. Şuna. Bağlamaya. Şunu bile geçecek bak.
hangisini?
Abin.
Geçmez.
Sen, ben sana...
Tamam gel. Tamam buna yapalım iddiayı.
Ha?
O yamuldu zaten gel. Madem.
Yok sen onu dedin.
Yok madem eminsin tamam elindeki. Niye?
Sen onu dedin.
Niye?
Ben bunu. Bunu geç.
Yok vazgeçtim elindeki.
Yok canım. Bak onu ben işaretledim.
Bunu da işaretle.
Öyle yanar döner yok.
Bunu da işaretle.
Ben kendim mi kendim şimdi. Ben şimdi onu sen dedin, bunu da ben diyorum.
Anne benim boyum 1.80.
Yavrum bak şimdi.
Senin elindeki çubuğu bir dikleştir onu. Dik koy onu yere.
Oğlum bak onu sen dedin.
Elindekini bir dik koy. Dik koy. Bak.
Sen bana onu niye demiyorum?
Nereden baksan 3 metre.
Tamam.
3 metre domates uzamaz.
Görüşecek. Görüşecek.
Uzamaz.
Görüşecek.
Tamam.
Görüşecek senden bile. Sen onu bak.
Fasulye olsa neyse uzamaz.
Ben sana benim yaptığım şeyi beni sen anlayamazsın. Senden görüşecek. Benden iddiaya girme.
3 metre uzamaz.
Sen ondan girdin iddiaya. Ben de bundan.
İyi tamam ama geçecek ha.
Eğer onu geçmezse sen kazanırsın.
1 gram bile geçmese ben kazanıyorum.
Tamam.
Tamam.
Ama bundan yanaşırsa
Ya biz ona girdik haydi tamam.
Tamam ben de bu kadar diyeyim sana.
Bunu hiç geçemez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olur oğlum olur. Sabını bakar. Bırak elinde kendini. Öyle bir atlar gözleri dışarı. Korkuttun beni lan. Bu çubuk burada. Sen kaybedeceksin ama acırım seni ya.
Ne diyeceğim ben?
Onlar iddiayı.
Acırsan acınacak hale düşersin.
Sen acınacak hale. Saflığımdan acınacak hale düşerim saflığımdan. Çok saflık yaptım. İyi niyetliliğimden kaybettim. Ama Allah katından da iyi olur inşallah. Nene ne yaparsan takılayım sana nene. Bu kadar güldürdün de beni.
Ya bırak ya.
<laughs> Arkadaşlar Esra'yı seyredeyim misiniz bilmem de. Esra'yı da yok şey pardon.
Müge.
Songül Karlı.
Müge değil mi?
Songül Karlı'yı seyretirim ya. Akşam seyretirim gülüyorum. Diye annem ki niye gülüyorsun uşağım? Dedim anne 25 yaşındaki dedim o delikanlı dedim alıyor 45 yaşındakini. O zannetti ki tatlı alıyor. <laughs> Bakın şimdi ne dedi. Sabah
Sen ne konuştun onunla o akşam izlerken?
öyle dedim buna.
Ne dedin?
Dedim 25 yaşındaki çocuk dedim bak dedim 45 yaşındakinden dedim sevdalık ediyor. O da zannetmiş ki bizim tatlı seviyor onu. Kalktı diyor ki oğlum annen ağlay. Diyormuş ki niye ağlay? E oğlum diyor, 45 yaşındaki karıyı ne yapacaksın? <laughs> Öyle diyor zaten.
Ya bırak ya. Sabah bir uyandım. Başımın dibinde biri.
6 tane kaldı.
Neyse yüzü asık, morali bozuk. Dedim ne oldu? Sen hiç utanmıyor musun? Dedim niye utanacağım?
Sana mı diyor?
He. Annen akşamdan beri ağlay, seveyim misin 45 yaşındaki bir tane kızı? O senin layığı mıdır? He? Bırak o kızı bakayım. Ya dedim abi ne diyor? Allah'ını seversen gider başımdan. Yazık yazık akıllı ol, kafana akıl koy oğlum. E diyor bana abi. Sonra aradım annemi dedim abi ne diyor ya ne 45'i 25'i 35'i. <laughs> Deyince sonradan çıktı piyasaya.
Evet arkadaşlar 6 tane daha kaldı ama büyük. O çubuklar çok büyük. Bunları ben gene bir yerden bulurum. Gene bu kadar onlar da ufacık ama neyse. Çok ufak. Bak bu. Ha bu normal bak. Ama biz şu. Ha buna gelecek. Ha bunu geçecek. Geçmeyecek. Ha buna kadar yanaşacak.
Aha, aha, aha. Olsun, olsun, olsun.
Benim boyum nereye geliyor? Bir dakika. Aha. Benim boyum buraya geliyor. İmkanı yok. İmkanı yok. Yani şurası benim boyum. İmkanı yok.
O zaman gelsin de görüşecek ondan bile.
Yağmur yağmadan.
Arkadaşlar, kapatalım burada videomuzu. İnekleri sağacağız. İnekler derken bir ineciğim var. Sağacağım onu, yedireyim onu. Eve de gideyim, yağmurda kesti. Bunlar da güzel tıktım. Kaldı 6 tane. Çok şükür ufakladık bunları. Gerisi kaldı. Allah'a bir daha ekleyeceğim. Diplerini dolduracağım kazmayla. Oğluşuma bol bol yorum yapın. Dün video çektik zaten.
Aynı video çekmiştik.
Pazarda da çekecektim aslında bugün. Öyle niyetlendiydim. Pazara gittim, cuma pazarına Söğütlü'ye. Unuttum. Biri Ayşe gel buraya, biri Ayşe gel şuraya. Aklımı başımdan aldılar. Şimdi videomuzu da kapatalım arkadaşlar. Geçen bir güzel bir video çektim ki hiç izlenmedi bu arada. Gerçekten güzeldi o video. Hiç de izlenmedi. Bu spa mıdır, spa mıdır, spa mıdır, ne diyemiyorum onu. Ne için, ne spası da bilmem. Neyse, bugün herhalde bu video izlenir. Oğluşuma bol yorum yapın ki yorumlar yükselsin ki spa da çıksın aradan. Eşek sıpası. <laughs> Hadi görüşürüz. Hayırlı günler. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.